Takımlarımızı tanıdığımıza göre 5 gün boyunca onlara eşlik edecek olan hanımefendileri, modelleri belirleyebiliriz. Ben sizler için modelleri belirleyeceğim. 4 modelimiz de burada. Sizler için birer renk seçeceğim ve modelimiz gelecek. Birinci takımla başlamak istiyorum. Öncü ve Özlem, sizin için bir renk seçiyorum.
Tamam. İçimden beyaz geçiyor.
Kırmızı olsun.
Açıyorum.
Aşkın rengi.
Aynen. Hint kınası saç gibi.
Öncü ve Özlem'e 5 gün boyunca Aslıhan Toruk eşlik edecek. Aslıhan Toruk geliyor.
Oo, tam istediğim saç.
Tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana baksın. Güzelleştir daha daha, kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Aslıhan Toruk ben, 20 yaşındayım. Tercümanlık yapıyorum. Bu şekilde.
Aranız nasıldır saçlarınızla?
Değişiklik severim, farklılık ve kesinlikle marjinal şeylerden hoşlanırım. Benim için sınır yok. Önemli olan kuaförümün nasıl bir iş çıkardı.
Tam yerindeyiz.
Tamam.
<laughs>
Çok kolay bir model.
Güzel, o zaman aslında kolay beğenebilirsiniz ve açık olduğunuz için farklılıklara bol bol puan da verebilirsiniz belki de.
Tabii bakalım.
O zaman sizi takımınızın yanına alıyorum hemen. İkinci takım için model belirlemeye geldi sıra. Can ve Ferit, sizin için bir renk seçiyorum. Kafanızda bir fikir var mı? Gerçi ben bildiğimi seçeceğim, o ayrı konu ama.
Var. Var var. Var.
Ne?
Duruyor orada seçeceğiniz renk.
Hangisini düşünüyorsunuz siz?
Evet evet, yaklaş, soğuk. Sıcak.
Soğuk.
Sıcak. Ha, tamam. Mavi.
Tamam peki. Açıyorum. Gözde Kırtaş.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana baksın.
Çok güzel.
Güzelleştir daha daha, kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Nasıl şanslı?
Gözde hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok güzel görünüyorsun.
Çok mersi.
Neler yaparsın?
Dans eğitmeniyim aslında.
Dans eğitmenisiniz.
Evet.
Harika.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
25 yaşındayım.
Saçlarınızla aranız nasıldır?
Ya bu aralar aslında pek iyi değil. <laughs> Kuaförlere küstüm. Bayağıdır gitmiyorum. Bakalım nasıl olacak?
Peki yeniliklere açık mısınızdır? Kestirmekten sıkıntı duymam der misiniz?
Kesilmesin ama aslında biraz da kırık, çok az uçlarından belki.
Ama burada her şey olabilir biliyorsunuz ki.
Evet, ikna kabiliyetlerine bağlı aslında birazcık.
Bakalım belki burada arzu ettiğiniz güzellikte bir model sizi bekliyor olabilir.
O uçları keseceğim, yanık oralar gördün mü?
Evet.
Lütfen eşlik edeceğiniz takımınızın yanına alalım sizi.
Teşekkür ederim.
Merhaba, Ferit ben.
Gözle.
Memnun oldum.
Şimdi sıra üçüncü takım için model belirlemeye geldi. Kalan son iki rengimiz. Ben beyazı sona saklayacağım, size yeşil. Çiğdem Tenemen geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da.
Oh, iyi. Hey, fena değil.
Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Biraz daha çift renk kalsın. Çok güzel. Çok harika.
Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Buldum. Teşekkürler.
Nasılsınız? Ne iş yaparsınız?
İyiyim efendim. Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Ne iş yaparsınız? Tamam.
Çalışmıyorum. Ev hanımıyım. İki de güzel çocuğum var.
Peki. Oh.
<laughs>
Saçlarınıza çok bakım ya da çok boya yaptırırım der misiniz?
Yani boya yaptırıyorum sık sık. Sık sık da kuaförlere gidiyorum.
Hı hı.
Seviyorum oraya gitmeyi.
Bir çıldıracağım bunlara var ya.
Biraz bu işlere para harcamayı seviyorsunuz yani.
Evet evet kesinlikle. Daha iyi hissediyorum.
Bütçenizi ona göre ayırıyorsunuz.
Elime ne kadar hani maddi olarak iyi olursam direkt kuaförde kendimi buluyorum diyebilirim. <laughs>
Peki zor beğenen biriyimdir diyebilir miyiz sizin için?
Kesinlikle tam beni tarif ettiniz diyeyim. Biraz zor beğenen biriyim açıkçası.
Öyle mi? O zaman
Bilerek canım.
Evet maalesef.
takımınızın işi biraz zor mu acaba?
Evet, çok zor gibi görünüyor. <laughs> Evet.
Eyvah, eyvah. Ama belli olmaz, belki çok iyi anlaşırsınız. Çok güzel bir saç modeli yaparlar ve makyaj yaparlar size ve puanlarınız
Göreceğiz. Evet.
Baştan kurulmuş yine bu da.
bol bol olur.
Öyle bir şey umuyorum inşallah. Beni şaşırtsınlar diyorum.
O zaman sizi lütfen üçüncü takımın yanına alalım.
Teşekkürler. Tamam.
Hoş geldin.
Merhaba.
Nuray. Emel.
Son takımın son modeli için kalan beyazı açıyorum. Sahra Jabinsa.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin,
Uçlarında boya var bence onun.
Hoş geldiniz.
sensin.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Öyle görünüyorsunuz zaten.
Heyecanlıyız tabii hepimiz.
Heyecanlısınız değil mi?
Ama iyiyiz.
Neler yaparsınız?
Ben İranlıyım bu arada.
Ne güzel.
İran'dan geldim.
Harika.
Orada tiyatro oyunculuğu yapıyordum.
Ha.
Evet. Buraya geldim. İş kadını oldum.
Ne oldunuz?
Kendi işimi yapıyorum. Borsada yatırım yapıyorum.
Hı hı.
Öyle bir şeyler.
Peki kuaförlerle aranız nasıldır? Makyaj yapmakla aranız nasıldır?
Normalde ben de çoğu insan gibi doğallıktan yanayım.
Hı hı.
Doğallığı seviyorum ama kuaför dediğim bir tane kuaför bulup sadece ona giderim. Yani zaten o arkadaşım olur benim.
Hı. Hı hı.
Başka birine gitmem, güvenemem.
Bir samimiyet istiyorsunuz.
Evet.
Güzel. Kolay puan verebilirim diyen biri misinizdir?
İşte beni mutlu etmesi gerekiyor. O da biraz zor.
İşte o zaman <laughs> 5 gün boyunca takımlar modellerinin gönlünü yapması lazım. Güzel puanlar da kazanmak için aynı zamanda, öyle değil mi?
Evet, İnşallah.
Peki göreceğiz bakalım neler olacak. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Dördüncü takımın yanına alalım sizi.
Merhaba.
Evet efendim. Bütün takımları tanıdığımıza göre, 5 gün boyunca onlara eşlik edecek olan modelleri de tanıdığımıza göre artık yarış başlayabilir.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.